Gel. Nerede var?
Abi dayı dayı ol, İsrail'i boykot ediyoruz, kusura bakma ya. Yani
Bunlar, aha, hepsini patlatacağım şimdi. Füze atacağım oraya.
dayı oğlu İsrail'i boykot ediyoruz, sen gelmişsin burada duruyorsun ya. Ağzını tükürdüğümün. Tara abi, tara abi, tara abi.
Gördün mü?
Bu neymiş? Rain.
Gördün mü?
Do- Abi Doritos'ları da tara. Onlar da İsrail destek veriyor. Tamam. Tamam abi, bak görüyor musun? Polis molis gelmiyor.
Bu, bu ateşler gibi yansın İsrail inşallah.
Niye gelmiyor? Niye gelmiyor? Çünkü biz İsrail'e karşı boykot yapıyoruz arkadaşlar burada.
Oğlum bu ateş yayılıyor.
Yayılıyor mu?
Evet.
Anın atla atla atla. Oğlum biz ne yaptık? Oğlum her yer yanıyor.
Ananı.
Sen de yanıyorsun.
Ben de ben de <laughs> füzem füzem bitti.
İstediğin hayır olsun. Nerede lan bunlar? Abi direkt denize abi. Direkt denize abi. Jet skilere doğru koş abi. Direkt jet skilere.
Oğlum jet ski.
Direkt jet ski abi.
Bunlar bunlar jet ski'ye binemiyor mu?
Direkt jet ski abi. Direkt jet ski'ye.
Koşuyorum şu anda.
Bunlar ateş edecekler. Sağa sola doğru kaç. Ateş ediyorlar. Polise bak, fuck you diyor. Oğlum sen toplumu korumakla görevlendirilmiş bir adamsın ya.
Benim peşimde polis yok lan.
Benim peşimde var.
Mermim yok.
Abi direkt atla abi. Direkt atla abi. Gel abi, bekliyorum seni.
Bir saniye, bir tane indireyim geleyim.
Oha.
Senin arkana gelebiliyor muyum?
Gelebiliyorsun.
Ha bas.
Aslanım benim be. Gidiyoruz oğlum var ya. Oğlum var ya. Nah yakalarsınız bizi. Allah. Bu kim lan? Oha. O kim? O, polis mi o?
Oha. <laughs> Evet evet.
Ananı satayım.
Polis. Kaç kaç.
Oğlum hangi ara geldi?
Kaç uza uza.
Oğlum rahat ol. Havalimanına doğru gidiyorum. Oradan uçağa binirsek kurtarırız.
Git git. Tamam bas. Yukarıda da gidiyor biraz. Devam et devam et gidiyor.
<laughs> Nereye gidiyor oğlum? Kaldık. Bir şey diyeceğim. Bomba lazım. Bir dakika çekil abi. Çekil.
Ne yapacağım?
Dur dur. Şunu da tak. Şunu da tak. Abi içeri girmemiz lazım. Şunları uzaktan bir sık da patlat.
Bunlar kendisi patlamıyor mu?
Sık sık da beklemeyelim şimdi. Tamam. Açıldı mı?
Yo.
Lanet olsun.
Ateş yine yayılıyor ya.
Abi ateşe yanmak istemiyorum ya. Nereden gireceğiz biz buraya? Değişik değişik şeyler var. Aha. Gel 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 gel. Açıldı tamam.
Bunlar ne lan böyle?
Evet buradan girdik kardeşim.
Aman kardeşim gözünü seveyim şu polisi molisi arama ya. Gel bakayım.
Hemen hemen öldür de aramasın ya.
Selamünaleyküm. Dayı selamünaleyküm, bir şey soracağım ya. Oğlum bir nezaket ya. Nezaket azıcık bir şey soracaktık ya. Ya hep böyle hep böyle.
Kanka hiç konuşturmayacaksın. Hiç konuşturmayacaksın.
Nereden çıkacağız?
Hemen, hemen bayıl gitsin.
Ha kapı burada herhalde.
Nerede lan?
Gel gel. Heh. Şimdik.
Vay arkadaş ya.
Şu karşıda bir büyük bir uçak var.
Oğlum denemiştik. Şu sağda bir uçak vardı.
Bazen çıkıyor bazen çıkmıyor ya.
Çok değil. Bak lavuk var orada. Bayıltalım onları bak.
Abi bana bulaşmadıkları sürece ben bir şey yapmam.
Bak söylüyorum sana, bayıltalım bunları. Bekle, kalkma lan.
Bekliyorum. Hadi.
Tamam geldim.
Uçak bulursak.
Oturdum. Kalk.
Şu anda belli yani, ona doğru gidiyorum.
Ha. Ha, havada.
Ona doğru gidiyorum abi.
Git git çarp ona. Git ona çarp. Öldürürüz belki. Puan kazanırız.
Dur.
Oğlum sol üstte lan.
Yalnız onun yüksekliğine çıkamıyorum lan.
Sol üstte uçak vardı dev gibi.
Helikopter burada bak bak. Önümüzde görüyor musun?
Git git ona git çarp.
Tara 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 şu lavuğu.
Dur açım açıma göre.
Altta kaç tane var? Oğlum kaç tane var lan?
Kanka burada bir görev gibi bir şey var büyük.
Abi burada bir şeyler oluyor. Biz nereye geldik abi?
Oğlum lan oğlum oğlum. Yüksel. Yüksel.
Rahat ol birader ya.
Olabilir. Ama etrafı açık cezaevi mi oldu? İn bakalım bir pozisyon öyle.
Şu anda inmeye çalışıyorum da inmiyor.
Allah Allah.
Burası neymiş lan?
Oğlum burası şey lan.
Ne?
İş, işçi evleri değil mi bunlar?
Oğlum işçi yerinde böyle kuleler mi olur lan? Burada bildiğin hapishanede.
Burası harbi hapishane mi?
No. Kaç yıldız çıktı lan?
Oha, dört yıldız çıktı, kaç.
Ananı satayım. Dur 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 dur.
Çabuk kaç, çabuk kaç.
Dayı selamünaleyküm. Biz bir selam verip gidiyoruz abi. Oğlum dört yıldızda kaç helikopter geliyordu?
Değil mi? Ne bileyim lan.
Sıkayım mı polise?
Oğlum bize sıktılar zaten. Helikopter can çekişiyor şu anda.
Ya onlar ne zaman sıktı?
Duman çıkarıyoruz.
Çarptık ya o yüzden.
Gözünü seveyim, haritadan buradaki uçak alanını bul. Burada bir yer uçak alanı vardı ne olur.
Uçak alanı mı?
Evet evet. Mafyanın uçak alanı vardı burada ya. Havalimanı vardı.
Şu sağda mı acaba?
Dur ben de bakıyorum dur. Hızlıca.
Sen bakma oğlum. Şurada bir şey, bir işaret var şurada bak. Şurada bir işaret var bak.
Tamam.
Şurada.
Dur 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 dur. Dur dur.
Gördün mü şurada?
Şurada şurada bir yerde pist gibi bir şey gözüküyor.
Bak bak. Bak bak. Haritaya bak.
Gördüm ben, mor işaret koydum ben. Oğlum bizi tarıyorlar bak arkamızdan. Gözünü seveyim, sık şunları.
Kim tarıyor lan?
Helikopterler.
Ha, siktir. Göremiyorum ki. Açı, açım tutmuyor.
Hazır mısın? Burası burası burası.
Ne?
İn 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 in.
Oğlum dur öyle inme dur.
Aa! Çabuk çık çabuk çık. Atla atla atla. Tara tarasana şu helikopterleri.
Nasıl kaçacağız lan? Aa.
Gel, neredesin? Koş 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 koş.
Dur oğlum dur dur.
Gel çabuk gel.
Nereye gidiyorsun? Burada korumamız var taşların arkasında.
Oğlum gelsene.
Taş, taşların arkasından korunacaktık ya. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Beni bırak, beni niye bıraktın?
Neredesin? Gel çabuk atla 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 atla, binsene.
Dur dur dur.
Bin. Çabuk tarıyor, delik deşik ettiler çabuk oğlum.
Lan Ahmet Ahmet. Ahmet öldürdüler beni lan. Lan beni yediler lan Ahmet.
Öldün mü? Beni de öldürdüler. Ulan ne adamsın ya. Ne yapıyorsun taşın orada? İçiyor musun, taşın oraya gidiyorsun ya?
Oğlum orada çatışacağız zannettim ben.
Abi kaçacaktık. Dört yıldız olmuşuz. Bir dakika. Şimdi nerede bu yer?
Sıkıyorum polislere sıktım. İki yıldız oldum. Gitti polisler.
Bir dakika. Tamam.
Ben de geliyorum, arkamda polis var.
Şuraya devam edeyim ben.
Çabuk araba çal çabuk.
Helikopter çalsam.
Çal.
Gel abi.
<laughs> Dur bak yine bak yine öldürme beni dur.
Neredesin?
Arkandayım biraz. Bak sıkıyorlar yine. Sakın beni bırakma.
Kim sıkıyor oğlum?
Polis.
Oğlum sen ne zaman hangi ara iki yıldız oldun?
Evet. Abi yakalayamayacaklar bizi. Diğer büyük havalimanına beni yönlendirir misin?
Ee, neredeydi o? Dur bak. Diğer büyük havalimanı.
Evet, en büyük.
En büyük.
Bu arada cezaevi neredeydi ya?
Sana sana dur.
Şurada bir yerdeydi değil mi bu cezaevi?
Nasıl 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 işaret koyuyorduk ya?
Çarpıya basıyorduk haritada. Ha, cezaevi şurada.
Çarpıya bassam da şey koymuyor. İşaret koymuyor.
Allah Allah. Dur bakacağım.
Sağa git sağa. Sağa dön. Yardır. Çok uzağındayız diğer havalimanının.
Sağa döneceğim. Tamam dur, dört yıldızla çıkarayım şurayı.
<laughs> Ben de biraz sıkayım etrafı.
Tara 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 abi, tara cezaevini.
Mahkumları tarıyoruz.
Oğlum kim sıkıyor lan bize? Oha.
Oğlum bizim görevliler sıkıyor şu an. <laughs> Öldüm ben.
Öldün mü?
Evet.
Yapma. Neredesin? Bana söyle de geleyim oraya.
Tamam dur. Beni görüyor olman lazım. Bak yakındayım.
Evet gördüm gördüm. Gel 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 dur. Direkt gel abi. İniyorum.
İyi.
Hızlı ol.
<laughs> Oğlum yavaş. <laughs> İnişe bak. Dan diyor. İndim kalk.
Hadi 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 hadi. Sağdan mı gidiyoruz?
Dur bir daha bakmam lazım.
Oğlum çok deli kullanmam lazım.
Hafif sol. Sola dön.
Sol.
Sola dön evet.
Oğlum helikopterle vuracak mısın? Yoksa onlar bizi belleyecek. Bak gözünü seveyim.
Oğlum nerede göremiyorum ki. Nerede lan? Oha. Benim açımda değiller işte. Ben sol tarafta oturuyorum ya. Sağa geçebiliyor muyum?
Vallahi.
Beş yıldız oldu lan.
Beş mi?
Evet.
Oğlum vur şu helikopterleri.
Bayağı bir sıktım ona sanki. Bayağı bir isabet.
Bazukan yok mu?
Bazukanın mermisi yok.
Hadi oğlum hızlan hızlan hızlan.
Onu satayım.
Oha.
Dur sık. Oğlum dur, sık sık. Sık.
Kamikaze yap.
Üstümüze çarptı oğlum. Böyle bir görüntü olamaz.
Kamikaze yaptı lan polis.
Oğlum harbi var ya, çok pis titredi konsol.
<laughs>
Tek şeyim ne biliyor musun?
He.
Pervane durdu lan.
Harbi mi?
Çalıştı tekrar. Uçak uçak abi uçak.
Şurada bir uçak olsa daha güzel.
İyi bakın etrafı, gözünü seveyim.
Yok abi. Uçak uçak yok abi. Ama küçük uçak vardı, bir defa biz binmiştik ya.
Bunlar kim lan? Ananı s- Tarasana şunu, tara.
Mermim bitiyor mermi. Mermim bitiyor oğlum, mermim bitiyor. Silah seçemiyorum.
Abi nereden bu?
Böyle uçak yok, uçak yok. Ne oluyor lan? Bize geldi.
Oğlum füze geçiyor. Füze geçti yanımız.
Oğlum F on altılar geldi. F on altılar geldi.
Nasıl puan altılar geldi? <laughs> Harbi geldi mi?
Ha, bak yine geliyor. Bak bak bak, gördün mü arkamızda? Oğlum oyuncu lan.
Oğlum hayırdır lan? Hayırdır siz kime şekil yapıyorsunuz ya?
Oyuncu. Oyuncu oyuncu. Şu uçaktaki online oyuncu.
Hadi lan.
Ee, bak bak bu. Bizi öldürmeye çalışıyor.
Oğlum bize mi sıkıyor, onlara mı sıkıyor?
Bize sıkıyor, bize sıkıyor. Kanka bir yerde in, arabaya binelim.
Of, bu sefer kurtaramadım. Oğlum bu iyi kaçtık ha. Harbi iyi kaçtık yani.
İyi kaçtık, iyi kaçtık aynen.
Yani online oyuncuyla şey oldu. Nerede o lavuk? Buralarda bir yerdedir o. Aha burada uçuyor.
Ben mermiyi nereden dolduruyoruz? Silahçıya mı gitmek lazım?
Evet evet evet. Gideceğiz, silah alacağız. Diyor işte şunu bir ayarlayamadık ya. En yakında sen varsın, sana şey yapıyor. Allah Allah.
Yine polis geliyor oğlum. Hemen gel bir yanıma gel hemen.
Bir dakika. Ben de sana söz hakkı verdim. Dedim ki bir söyle bir şeyler arkadaşlara. Sen polisten şunu yapmayın bunu yapmayın. Ben diyorum ki kanala abone olun. <laughs> Bizi beğenin, takip edin.
<laughs> Kardeşim G T A'da taktik verdim, ne var?
Hadi bakalım.
Şu polisten kurtulalım da kapatalım bari. Yayını durdurdun mu sen?
Yok, şu anda üç dakikası kaldı altmış dakikanın dolmasına.
Sık sık sık.
Aa, bizim şeye geldik. Jet skiler duruyorsa kaçabiliriz aslında.
Bok kaçarız oğlum, bot geliyor ya.
Kaçarız kaçarız iki yıldız. Kaçarız abi iki yıldız.
Hayır hayır.
Bu arada şey çok iyi ya. Ee, cihazın kırmızı lacivert yanması.
Oha, yeni fark ettim lan.
Harbi mi?
Ha.
Abi ağacı. <laughs> Oo, güzel arabaydı ya. Silah almaya mı gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet.
Arkadaşlar oyun bu şekilde devam ederken yavaş yavaş burada yayını durduracağız.
Sen kaçıyor. Arkadaşlar zili bildirimi açıyoruz, abone oluyoruz, e, yorum atıyoruz ve videoyu da beğeniyoruz.
Yeni videoları bekliyoruz.
Aynen öyle.
Serbest modda takılacağız genelde G T A Online'da. Oo, aa, fena ya, fena fena.
Aynen. Ee, onun dışında daha eğlenceli, daha güzel videolarımız da gelecek. Bunlar kaçarız.
Oo. Oğlum sol taraf mezarlık mı lan?
Kilise milise bir şey. Araba iyi kullanıyorum ha.
Evet evet, devam devam ki. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bu sahneyi yayınlarım.
Hangisini?
Harika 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 harika.
İzliyor musun şu an? Ne yapıyorsun?
İzliyorum kanka sinematik modda. Birazdan yayını sonlandıracağım. Bir türlü bırakamıyorum ama çok eğlenceli oldu arkadaşlar gerçekten.
<laughs>
Eğlenceli oldu. Yani beş yıldızla çıkmak acayip bir şey. Uf of hareketlere bak. Tam bir fragman gibi oldu ya. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Şu anda abone sayımız da elli beş civarında. İlerleyen zamanlarda artacak. Biz de kendimizi geliştireceğiz.
Evet, inşallah.
Görüşmek üzere. Yeni bir videoda buluşuruz inşallah.
Uf.